Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Abi bir dakika, ne oluyor ya?
Neler söyleyeceksiniz Altın Kelebek?
Çok sağ olun. Çok güzel bir gecede yine çok güzel bir şekilde hazırlandık. Buraya geldik. Heyecanlıyız. Teşekkürler.
Hazırlık nasıl oldu, nasıl sürdü, ne kadar sürdü?
Ee, Mehmet Korkmaz Beyefendi'nin tasarladığı elbiseyle geceye katıldım. Ee, herhalde bir saat falan sürmüştür hazırlığı. Saçım, makyajım, kıyafetimi giymek, buraya gelmek hepsi toplam bir saat sürmüştür.
Son günlerde ödül törenlerinde giyinilen elbiseler çok fazla tartışılıyor, çok fazla eleştiriliyor. E, neler söyleyeceksiniz? Hatta son ödül töreninizde de bayağı damgasını vurdunuz diyebiliriz. E, bugün de aynı e, yorumlar gelecek mi, olumlu ve olumsuz?
Cins ve kıyafetler çok tartışılıyor diyebiliriz yani.
Evet.
Yani evet, tartışılır tabii ki de. Herkesin beğendiği şeyler ve e, gözüne hitap, hitap edilen şeyler farklıdır. Kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Önemli olan kendini giydiğin kıyafetin içinde nasıl hissettiğin. Ben iyi hissediyorum, giyiyorum. Giyiyorum çünkü eleştirsinler diye aynı zamanda insanlar. Beğensinler ya da beğenmesinler, yorum yapsınlar diye. Herkesin yorumu için teşekkür ederim.
Peki neler yapıyorsunuz? Günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz?
Ee, geçen hafta Holding dizimizin birinci bölümü yayınlandı. Ondan sonra işte sete devam ediyoruz. Tekrar e, set hayatına adapte oldum. Zaten tekrar dediğim bütün yaz boyunca çalıştım hiç bırakmadan. Ama televizyona, yani ana akıma tekrar adapte oldum. Çalışıyorum, başka hiçbir şey yapmıyorum.
Peki ne zaman yorulacaksınız diye soracağım.
Yorulmam. İnşallah, <laughs> inşallah yorulmam. Çalışmayı çok seviyorum.
Peki.
Peki bu eleştiriler rahatsız ediyor mu sizi? Hani kıyafetle alakalı eleştiriler konuşulması.
Yo, etmiyor. Yani herkesin kendi yorumu tabii ki de. Yani sadece beğenilmek üzerine bir şeyim yok. Beğenilmemek de bazen yorum yapılması da güzel bir şey. Ona göre kendimizi değerlendiriyoruz.
Hanımların yapmış olduğu yorumlar sizi üzüyor mu? Kadınlar, kadın tarafından ya da hemcinsleriniz tarafından.
Yani çok ağır ve sert olunca eleştiriler tabii ki de biraz insan üzülüyor, kırılıyor. Fakat dediğim gibi hiç kimsenin yorumuna karışamam. Teşekkür ederim herkese yorumlar için.
Teşekkür ediyoruz.
Peki.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.